Evet, beklenen kar yağışı geldi çok şükür. Bursa İnegöl'den sevgiler. Çok mutluyuz. Bereket olsun inşallah. Her taraf beyaza büründü. Muhteşem bir görüntü var üstelik. Tabii ki Rabbim yolda olanlara yardım etsin. Ama buna ihtiyacımız vardı. Tabii çoluk çocuk otoparkta oyun oynuyorlar. Burası evimizin önü. Muhteşem bir görüntü var tabii ki. Doğru ışığıyla çekeyim dedim ama daha güzel olabileceğini düşünerek. Şimdi kara çıksam acaba nasıl çeker bunu da bilemiyorum tabii ki. En azından deneyeceğim. Oo, kürt kürt gidiyor. Muhteşem bir manzara ya Rabbim, çok güzel. En son 2017'de bir kar yağmıştı. Ve bu çamların üzerinde 70 santim kadar kar vardı. Bu akşam üzeri başladı. Saat 4.30-5 civarı başladı. Yoğun bir şekilde yağmaya başladı. Çok güzel yağıyor şu anda. Aman ya Rabbim. Evet arkadaşlar, kartpostallardaki gibi öyle değil mi? Çok güzel.
Yitirdim ben benliğimi. Karlar düşer, düşer düşer ağlarım.
Çocuklar kartopu oynamaya çıktı tabii ki hemen.
Hep ismini anarım. Karlar düşer, düşer düşer
Evet, şurada çok güzel bir ağaç var. Aman yarabbim, ne kadar güzel görünüyor. Allah'ım çok güzel görünüyor. Evet, bir tane daha ağacımız var burada, dut ağacımız. Kapımızın üstünde göstermeden geçemeyeceğim. Kapımızın üstünde de çok güzel duruyor. Yazın burası pembe çiçek açıyor, küçük küçük gül açıyor. Sarmaşık gül. Yeşil yaprakların arasında pembe pembe, açık pembe harika bir görüntü oluyor arkadaşlar. Daha önce parmaklıklara kadar da sarıyordu aslında ama gerçi yaza kadar daha uzar. Bir ağaç daha göstermek istiyorum. Harika görünüyor. Karşıdaki dut ağacımız. Evet, şimdi biraz kapıdan dışarı çıkalım.
J'aimerais bien en voir la fin.
Evet, kapıdan dışarı çıktık şimdi. Burası da bahçemizin önü. Muhteşem görünmüyor mu? Bizim arabayı da bu arada kar kapatmış durumda. Evet, burada bir ağaççık daha var. Harika görünüyor. Bayıldım şu görüntüye bak. Allah'ım ne kadar güzel. Çok güzel görünüyor.
Hep ismini anarım. Karlar düşer, düşer düşer ağlarım. Hep ismini,
Evet, bir ağaç daha. Bunlar çınar ağaçlarımız. Asırlık çınar ağacı diyebiliriz. Otoparkımızda. En güzel manzarada sokak lambasının ışığından süzülen kar damlaları olsa gerek. Kar taneleri olsa gerek. Ne kadar hoş görünüyor. Muhteşem bir görüntü.
Hep ismini, hep ismini anarım.
Evet, bu arada çocuklar hemen dışarıya çıktılar. Buralar ağaçlık bir bölge olduğu için ağaçların gölgesinden çam ağaçları yapraklarını dökmediği için altları tabii ki bu şekilde karsız kalıyor. Ay, çocukların mutluluğuna bakın ya Rabbim.
İnşallah ol sen de böyle. Aşık ol da
Evet, komşularımızın çocukları çıkmışlar bile dışarıya. Ne kadar mutlular.
Senin gibi birisine. İnşallah ol sen de böyle. Aşık ol da
Çocuklar mutlu musunuz?
Evet. Evet. Tut lan. Tut lan şunu. Yusuf mu? Yusuf şunu tut şunu. Ona da. Hilmi savaş. Ya yapmayın. Hilmi.
Savaş yok, oyun var.
Tut. Kartopu savaşı. Ah! Kavga yok. Kavga güreş. Her yerde güreş.
<laughs>
Oğlum yeter.
Evet, her yer bembeyaz. Çok güzel. Hayırlı bereketli yağışlarımız olsun. Bunlar bol bol suya çevrilsin inşallah. Sularımız bollaşsın. Ağaçların güzelliği muhteşem. Evet, bir güzel ağaç daha.
Mert'e Lütfi. Oğlum sen kimin arkadaşı oldun lan?
Bunlar bizim otoparkımızdaki çınar ağaçlarımız. Yazın yemyeşil oluyor, kuş sesleri. Aa, kartopundan ben de nasibimi alıyorum yani.
Headshot. Yok, omzuna vurdum. Şimdi ama
Çok güzel bir görüntü. Kürt kürt bastığım yerler. İnşallah sizi sıkmamışımdır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım Türkiye'mizin çoğu bölgesi böyledir. Bu muhteşem görüntüye şahit olmuşsunuzdur. Olamayanlar varsa diye ben paylaşıp mutlu olmalarını istedim. İnşallah videom seyredilir, beğenilir.
Mais vois-tu par la présente? Moi je voudrais te dire adieu.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dans cet amour clandestin.
Evet, kartoplar hazır. Ellerinde atılmak üzere.
Bye bye.
Je veux aimer au grand jour, sans éviter les passants. Car je veux aimer sans détour, sans me cacher, comme une amante.